Arkadaşlar merhaba, ben orman mühendisi Mustafa Duran. Şu an elimde bir adet Serapies fidesini görmektesiniz. Daha önce çiçeğini kırmıştık bu Serapies'in. Şu an baktığımızda 5 adet yumru vermiş arkadaşlar. Şu ortada gördüğünüz baş parmağım dokandı anaç arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu anaç. Anacın hemen yanında birinci yumru arkadaşlar. Kendisinin hemen hemen 6-7 katı var. Hemen akabinde arkadaşlar ikinci yumrusu var. Üçüncü yumrusu var. Ve şurada şöyle döndürürsem dördüncü yumrusu var arkadaşlar. Bir anaç yumruyu da sayarsak 5 yumru. 1'e 5 vermiş. Bizzat görmektesiniz şu an şöyle. Şöyle gösterdiğim zaman. Yani 1'e 4, 1'e 5 veriyor. Tabi güzel bakım yaparsanız ve anaç yumrunuz büyük olursa, uygun şartları da sağlarsanız 1'e 4, 1'e 5 alım yapabiliyorsunuz. En kötü ihtimalle 1'e 3 alıyorsunuz.